Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kitap yorumu paylaşmak istiyorum. Umarım hoşunuza gider. Şimdi bugünkü kitap yorumumuza gelelim. Bugün yorumlayacağım kitabın adı Ayçöreği. <laughs> Gerçekten Ay Çöreği'ni çok okuyan ve beğenen oldu. Ben de okuyup beğenenlerdenim tabii ki. En yakın arkadaşım Tuğçe ile okumuştuk ve gerçekten çok beğendik. Emir'e aşık olduk <laughs> ve bir sürü yer postitledik. <laughs> Kitabın devamı da var bu arada. Şöyle göstereyim. Elmalı turta. Yani yazar bayağı bir acıkmış <laughs> olmalı gibi düşündük. Ya da tatlıyı çok seviyor olmalı falan diye düşündük. Arkadaşla konuştuk bayağı bir. Ay çöreğinin bir anlamı vardı ama elmalı turta yani bilmiyorum. Kitabın içeriğinde var aslında böyle bir şey ama gerekli miydi emin değilim. Onu ikinci kitabın yorumuna saklarız artık. Belki o zamana kadar fikrim de değişir, kim bilir. Bu arada ikinci kitabı da okudum tabii ki ama bugünün konusu birinci kitap Ay Çöreği'nin yorumu. Eğer beğenirseniz ikinci kitabın yorumu da gelecektir. Ay Çöreği'nde azıcık genç kurgu diyebilirim. Çok farklı bir konu değil öncelikle. Tıp fakültesini kazanan, aynı şehirde, ailesiyle aynı şehirde olmasına rağmen yurtta kalan bir Sahra denen bir genç kızımız var. Ve onun küçüklüğünden beri bir çocukluk aşkı var mahallede, Ahmet. Yani en yakın arkadaşı Ervan'ın abisi Ahmet. Çocukluk arkadaşı Ahmet ama Ahmet buna çok yüz vermiyor. Yani böyle çok umutsuz bir aşk gibi duruyor dışarıdan. Sonra işte Sahra tıp fakültesini kazanıyor, yurda gidiyor falan yani. Şimdi sanırım bunlar çıkmaz diye bir sokakta oturuyorlar. Sahra tıp fakültesini kazanınca aynı şehirde de yurda gidince, yani ailesiyle falan aynı şehirde ama bir yurtta kalınca artık sokağıyla, yani çıkmaz sokakla falan da aralarında mesafe oluşuyor ister istemez. Çünkü tıp fakültesi yoğun bir ortam. Genel olarak okulda ve yurtta geçiyor zamanı. Süreçte tabii ki yeni arkadaşlıklar da ediniyor ve <laughs> bir bad boy'umuz var. Her zaman olduğu gibi bir playboy, bir bad boy. Oh my god. <laughs> Şu an hatırlayınca kitabı tekrar okuyasım geldi. Emir bad boy'umuz. Ya biz kızlar niye bad boy'lara bu kadar düşüyoruz ben hiç bilmiyorum. Ama gerçek hayatta olsa yüzüne bakmam. Ama işte kitapta olunca insanı bir çekiyor abi, ne bileyim. <laughs> Emir var. Emir Hanzade. Sanırım çok önemli birinin, artık okulun sahibinin mi ne oğluydu bayağı ve o da tıp okuyor üst sınıflarda falan filan. Kitapta en çok hoşuma giden şey Romeo ve Juliet repliklerinin, sözlerinin kullanılması. Ya bittim, düştüm, yani mahvoldum.
Kitabı okuduğum dönem Allah'ım keşke bir Emir çıksa da <laughs> Emir'le evlensek falan. Arkadaşımla bunun hayallerini kurmadık mı? Kurduk arkadaşlar. Dürüst olacağım. Kurduk. Güzeldi. Gerçekten kitaba bayıldım. İşte dediğim gibi yani farklı bir beklenti içinde olursanız beğenemeyebilirsiniz. Çünkü sıradan bir genç kurgu. Yani bileyim, daha farklı beklentiler içine girerseniz, ya ben çok beğendim, bayıldım, bittim dediğim için siz çok fazla yüksek beklentilerde olursanız o yani beğenemeyebilirsiniz. Yani biz fazla bir beklenti içinde olmadan okumaya başlamıştık ve çok beğendik. Gerçekten biraz arka kapağı okuyayım istiyorsanız sizin de kitap hakkında bir fikriniz oluşsun. Bu ateşe uçmaktan korkan kelebeğin hikayesi. Ahmet sahraya yürümeyi, bisiklete binmeyi, erkek gibi dövüşmeyi öğretmişti. Ama hepsinden önemlisi ona aşkın can yakıcı yanını tattırmıştı. Hem de farkında bile olmadan. Sahra, Ahmet'e olan karşılıksız aşkının ağırlığına dayanamayıp çıkmazdan uzaklaşırken boynunda ayçöreği kolyesi, dudaklarında tarçın tadı ve çantasında gizemli mektuplarının sahibi mutlu kelebek vardı. Ancak tüm bunlara rağmen katıldığı okul partisinde trajik şekilde hayatına giren şımarık Romeo bir şeyleri değiştirecekti. Belki de birçok şeyi. Yarayla alay eder yaralanmamış olan. Arkadaşlar öncelikle bu kitabı ben 9.90'a almıştım. Orijinal fiyatı 25 liradır. Hayatıma bu şekilde girdi bu kitap. <laughs> Ve okuyup çok beğendiğimde hemen ertesi gün Allah'ım elmalı turtayı almalıyım dediğimde bayağı bir kazıklanmış olabilirim. <laughs> Çünkü o kitabı almam gerekiyordu arkadaşlar. Başka yolu yoktu onun. Panzehiri ikinci kitaptı yani. Neyse bir Sahra'nın bir de bir mektup arkadaşı gibi bir şey çıkıyor ortaya. Gizemli biri. Yine bir erkek. Ama kitapta işte biraz böyle bir şey var. Yani bir çocukluk aşkı var, bir mektup arkadaşı var, bir Romeo dediğimiz Emir var. Romeo bu arada Emir. Yani böyle 3 tane erkek olmak zorunda mıydı emin değilim. Tamam genç kız edebiyatı. Tabii ki kızın ilişkilerinden bahsedilecek ama bir kitapta bu kadar yoğunluğa gerek var mıydı hiç emin değilim. Yani çocukluk arkadaşı ve Romeo arasında kalması yeterli olacaktı ama güzeldi gene de. Ama dediğim gibi 3 erkeğe gerek var mıydı emin değilim. Diğer bir konuya geçelim. Romeo. <laughs> Emir çok tatlı bir çocuk. Ama işte kötü çocuk yani. Ne kadar tatlı olabilir ki? Kimi kandırıyoruz? <laughs> Kimi kandırıyoruz? Adam yani bütün okulu sıradan geçirmiş artık, daha nasıl söyleyeyim ben? <laughs> Detay vermek istemiyorum. Ama işte gel gör ki kızımız Sahra'ya aşık oluyor. Romeo'cuğum. <laughs> Romeo'cuğum <laughs> hemen sahipleniyormuşum. Ahmet de yani spoiler vermek gibi olmasın ama Sahra'ya ilgisiz davransa da onun da Sahra'ya karşı bir ilgisi var ama işte bazı şeylerden çekiniyor diyebiliriz. Bazı yanlış anlaşılmalar oluyor. Sahra üzülüyor. İşte çıkmaza çok gitmek istemiyor bazı konulardan dolayı falan filan.
Bir partide tabii ki Emir'le tanışıyorlar. Ama öyle normal bir tanışma değil. Çok güzel bir <laughs> tanışma. Trajik gerçekten. Böyle bol kanlı. <laughs> Ve işte o günden sonra da Emir'le aralarında bir yakınlaşma oluyor. Akabinde gelişen olaylar falan. Kitabın içinde çok aksiyon var ama bir cennet mevzusu var. Şimdi okumayanlar için çok spoiler vermek istemiyorum. Cennet mevzusu çok gündeme geliyor. Hatta bazı insanlar şey demiş sanırım, işte maddeyi övme, yani maddeyi övüyorsun falan filan demişler yazara. Ben çok alakası olduğunu düşünmüyorum. İnsanların bunu düşünme sebebi de muhtemelen şeydir. Bir madde var ve işte bağımlılık yapan bir madde. Ve adını cennet koymuşlar. Hani yazar cennet koymuş adını. Bundan dolayı böyle bir eleştiriye maruz kalmış olabilir ama ben sanmıyorum. Çünkü ben öyle hissetmedim. Yani ben sanki bunun güzellemesi yapılıyormuş gibi hissetmedim. O yüzden buna katılmıyorum. Kitap akıcıydı, sürükleyiciydi. Yani böyle hemen okuyup bitirmek istiyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Bir merak unsuru vardı. Yani sürekli kendini okutturuyordu bir şekilde. O yüzden ben kitabın o özelliğini çok sevdim. İlk aşk gerçekten unutulmaz mıdır diyor kapakta. Gerçekten biraz bunu tartışmak isterim. <laughs> Kitabın çok yani dışına çıkmamak kaydıyla. İlk aşk gerçekten unutulmazdır ama son aşk sondur yani. Sonuçta son aşk daha unutulmazdır bence. Evet, ilk aşk aklında hep bir durur, hep ilkler. Yani nerede yaşadığını, nasıl yaşadığını bilirsin ilkleri ama son aşk adı üstünde yani onun üstüne laf söylenmez artık. Seçimini yapmışsındır ve onunla çok mutlusundur. Son aşk bence <laughs> okeydir yani. Ben Romeo'yu çok sevdim. Gerçekten bayıldım yani. Böyle bir şey var. Adamın bir free tavırları var böyle. Ah, dünya umurumda değil. Teoman modunda ama melankolik de değil. Yani böyle şakacı, enerjik, böyle yani mizahi bir insan. Çok hoşuma gitti. Sahra'yla da ben Emir'i yakıştırdım açıkçası gerçekten. Kitap bu arada biraz heyecanlı bir yerde bitiyor. O yüzden ben kitabın devamını çok merak etmiştim. Aslında normalde böyle çok aşırı kafaya takan bir insan değilimdir ama kitap gerçekten kendini çektiği için ben şahsen genç kız edebiyatı sevenlerin beğeneceğini düşünüyorum bu kitabı. Tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, benim bugünlük kitap yorumumun da sonuna geldik. Eğer videom hoşunuza gittiyse like atmayı, beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlamayı unutmayın. Yani yorumlarınızı her zaman bekliyorum, bunu biliyorsunuz. Ya da videolarımdan hemen haberdar olmak istiyorsanız, ben yayınlar yayınlamaz haberdar olmak istiyorsanız abone ol butonunun yanındaki çan butonuna tıklayabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok sevdiğimi asla unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.